Size merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Göşguşağı yapacağız ama bir normal bir geri.
Sıfır, sıfır mı tıklayayım?
Yani göşguşağı ilkten böyle göşguşağı yapacağım.
Tamam.
Sonra böyle göşguşağı yapınca geri gideceğiz. Devam istiyorsanız abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Hepsini kırın. Ve de devam istiyorsanız bir K like istiyorum sizden. Hadi yaparsınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi yaparsınız. Ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptınız. Tamam. Şimdi yapacağız.
Niye bağlamadı?
Hani
Bağlanmıyor. Ne diyor?
birinci de yapamadım.
Oo, daha sonra tekrar aramanızı rica ederim.
Hop.
Aga yanlış bir şey mi bastın?
İkinci de sayılmasın.
Ne yaptın?
Yok.
Üçüncüde de yapamadım.
Çift, sıfır, çift, sıfır.
Bu ne oğlum ya? Diş doktora gideceğiz bir de.
Allah Allah.
Sayısın mı arkadaşlar?
Ne dedi sana?
Hı?
Ne dedi sana?
Bak şimdi.
Sayısından mı? Sayısı mı? Ha, sayısı mı?
Ne yapıyorsun baba?
Tamam sayısın.
Hepsine tıklıyor baba.
Tamam sayısın. Evet. Şimdi geri doğru yapacağız.
İhtiyaç kredisine başvuracağım.
İki tane yapacağız. Yani çünkü diş doktora geçeceğiz. Birinci yaptım. İkinci sayılmasın arkadaşlar. Son. Onu yapamazsan olsun. Yaparsan da yapsın.
Evet, olmadı ya.
Yapamadım.
Olmadı, yapamadım ya.
Şimdi de devam istiyorsanız diyelim.
Altı yüz.
Sizden size görüşürüz.